Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından kurulan şirketimiz, Havaalanı İşletme ve Havacılık Endüstrileri AŞ olarak 20 yıldır havacılık sektöründe var olmanın gururunu yaşamaktayız. Devlet Hava Meydanları İşletmesi tarafından yürütülmekte olan ikinci pist projesinin 2021 yılı sonunda bitirilmesi planlanmaktadır. Uçakların de-icing almalarına yönelik 115 bin metrekare kaplamalı saha ve tesislerin imalatı tamamlanmıştır.
Kıymetli Hazirun, 8 Ocak 2001'de trafiğe açılan İstanbul'un ikinci ama Anadolu yakasının ilk havalimanı olan İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanımız 20 yıldır tek pistli operasyon ile büyük başarılara imza atmıştır. 2001'den bu yana her yıl katlanarak artan uçak ve yolcu sayısıyla havalimanımız günden güne büyümüş ve başarısı ulusal sınırları aşıp uluslararası alanda birçok ödüle layık görülen bir havalimanı haline dönüşmüştür. Geçenlerde medyada takip etmişsinizdir. Yine İSG meydanımız malumunuz yüksek övgüye değer bir ödülü aldı. Bunu da burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Şüphesiz ki bu seviyeye yine Savunma Sanayi Başkanlığımızın bize olan desteği ve tüm paydaşlarımızın katkısı çok büyüktür. Bu noktada da en büyük paydaşlardan biri de HEAŞ'ı bugünlere getiren siz değerli çalışma arkadaşlarımızsınız. Ondan da bir şüphemiz yok. HEAŞ ailesi olarak bugüne dek olduğu gibi istikbalde de ülkemiz için katma değer üreten, insanımıza güven ve memnuniyet veren, teknoloji odaklı hizmet sunan, yeniliğe ve değişime açık işletme anlayışımızla var olmaya devam edeceğiz. Geçmişten bugüne taşıdığımız değerleri, köklü, sağlam yapımızı günümüz hedefleriyle birleştirerek yeni bir kurum kimliği oluşturduk. Yeni logomuz HEAŞ'ın köklü, güçlü ve kurumsal yapısını barındırırken aynı zamanda çağdaş, dinamik ve ileriye doğru yükseliş sembollerini de yansıtmaktadır. Yeni dönem hedeflerimizle yeni logomuzun sahip olduğu dinamik yapıyla çok daha emin adımlarla ulaşacağımıza inanıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki bizi biz yapan hep daha ilerisini hedeflememizdir. HEAŞ markasının çağdaş, dinamik ve yenilikçi yapısını yansıtan yeni logosunu kamuoyu ile paylaştığımız bu önemli günde heyecanımıza eşlik edip bizlerle bir arada olduğunuz için şahsım, yönetim kurulum ve HEAŞ ailesi olarak hepinize tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Ayrıca yeni logomuzun oluşumunda emeği geçen tüm arkadaşlarıma ve bu süreçte desteğini her zaman hissettiğimiz yönetim kurulumuza şükranlarımı sunuyorum. 20. yıl dönümümüzün ve yeni logomuzun hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Tabii ki ileri teknoloji konusunda Büyük vizyonlar gerekiyor. Türkiye'de her vizyon projesinde başlangıçta bir dizi mırın kırın seslerin çıktığını her zaman işittik. Ama ufku açık olanlar, ileri görüşlü olanlar daha sonra defalarca vizyon sahibi olmanın ne olduğunu ispat ettiler. Burada da sadece havalimanı değil, aynı zamanda çevresindeki arazi ve İstanbul Teknopark da dahil olmak üzere önemli bir kesime Savunma Sanayi Başkanlığı mülkiyetinde olan araziyle beraber bir katma değer oluşturma çabası var. Savunma sanayide genel anlamda diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de ileri teknolojilerin ve Ar-Ge'nin geliştiği ve bir anlamda sivil alana da hizmet verdiği bir çaba göstermektedir. Bu açıdan sadece HEAŞ değil, bölgedeki Savunma Sanayi Başkanlığı varlıklarının temelde Türkiye'de teknoloji hamlesine, milli teknoloji hamlemize ve savunma sanayimizin gelişmesine katkıda bulunduğunu unutmamak gerekiyor. Savunma Sanayi Başkanlığımızın bir parçası olan HEAŞ, teknoloji üretmese de teknolojiyi kullanan ve bu anlamda katma değer oluşturan bir yapı. HEAŞ'ın hedeflediği anlayışlar ve yaklaşımlarla bu havalimanı bugünlere geldi. Kendi paydaşlarıyla beraber bir bütünlük içinde çalışmaya ve katma değer üretmeye devam edecektir.